Evliler dahi olsa genelde böyle isimler, baş harfleri falan trilyon verse deseler gene yapmam yani o dövmeyi. Kendimde istediğim dövmeleri başka insanlara yaptım ve öyle daha çok mutlu oldum. Ya ben bunu dövmeyi burada beğenmedim. Yeri iyi olmadı, ufak oldu, büyük oldu. Ben seni uyardım. Bir ara bir yıldız çılgınlığı vardı. Herkes kendine yıldız dövmesi yaptırıyor. Bitmedi, bitmek tükenmek bulmadı.
Bu bölümde Koray Karaman'la birlikte Başlarım Böyle İşe diyeceğiz. Koray bir dövme sanatçısı. Hoş geldin Koray.
Hoş bulduk.
Bize kendinden biraz bahseder misin?
Koray Karaman, Bursa 1982 doğumluyum. 17 senedir bu işin içerisindeyim.
Dövme sanatçısı kimdir? Ne iş yapar dövmeciler?
Dövme ile sanatı aslında pek aynı şeye koymamak lazım. Yani sanatçı kavramı ayrıdır, dövme ayrıdır. Dövmeyi isteyen herkes işte makineyi alır, iki günde öğrenir, yapar. Sanat olayı çok daha farklıdır. Sanatı sanat yapan sanatçının yorumudur. Bu şekilde ikisi beraber bir araya geldiğinde dövme sanatçısı haline gelir.
Dövmeciler müşterilerini nasıl bulurlar?
Biz bulmuyoruz, müşteriler genelde bizi buluyor. Yaptığımız çalışmaları sonuç olarak vücutlarına taşıyorlar. İşte nerede yaptırdın, kime yaptırdın gibi sorularla karşılaştıklarında yönlendirmeler oluyor. O şekilde bizimle irtibata geçiyorlar.
Ne kadar kazanır bu dövmeciler? Para var mı bu meslekte?
Dövmeciler kazanıyor tabii ki. Kazandığı kadar da illaki masrafları da var. Her işte, her sektörde olduğu gibi. Dövmenin fiyatlarını derseniz de şöyle. Bir parça alıp da evet bu şu fiyat deyip böyle herhangi bir şekilde fiyat vermiyoruz. Biz ölçü üzerinden fiyatlandırıyoruz. Profesyonel sanatçılar santimetre karesi 9 ila 12 TL'ye kadar çıkabiliyor. Aynı zamanda bir de bir açılış ücreti dediğimiz bir ücret var. Bu ücret nedir? Sizin için kullandığımız malzemenin ücreti fiyatı geçiyor. Kişi o an içerisinde yaptırmak da malzemesi, bütün setup'ı, her şeyi hazırlanmış ve onun içerisinde vazgeçersen ben bütün malzememi açmışım, senin için hazırlamışım, ben bu malzememi tekrar toplayamam dediğim için almış olduğum rakamdır bu.
Ekipmanlar pahalı mı? Dövme stüdyosu kurmak kaça mal olur?
Ya amatör kişilere ve profesyonel kişilerin kullandıkları malzemeye göre değişiyor. Amatör dediğimiz setler ya da satılan, kullanılan malzemeler daha uygun fiyata. Profesyonel malzemeler ise birazcık daha maalesef pahalı. Hani şu andaki yanlış hatırlamıyorsam yani bir makinenin fiyatları 5000, 6000 hatta 10.000 liraya kadar çıkan dövme makinenin fiyatlarını biliyorum.
Bu işin en büyük gideri nedir sana göre?
Bu işin en büyük gideri maalesef göz yorgunluğu, beyin yorgunluğu ve zaman kaybı.
Bu işin cinsiyeti var mı?
Bu işin cinsiyeti niye olsun ya? Bu işin cinsiyeti yok, öyle bir şey yok. Kadın da erkeği de yani eşcinseli bile <laughs> yapabilir yani bu işi rahat rahat.
Nasıl dövmeci olunur? Okulu, kursu var mı bu işin?
Güzel sanatlar mezunu olmanız yetebiliyor sanırım bu sektör için. Bana kalırsa parası olan herkes dövmeci olabilir. Sanatına güvenen herkes dövmeci olabilir.
Güzel çizim yapabilen herkes bu işi yapabilir mi?
Yani şimdi kalem tutmakla makine tutmak arasında tabii ki farklar var. Bununla ilgili tabii ki de bir dövmecinin yanında temel bir eğitim alması gerekebilir. Yani bir şekilde çizip bir taraftan silme gibi ya da dağıtma gibi bir lüksünüz yok. Burada ne vuruyorsanız her şey deride kalıyor. Tenle mürekkep arasındaki bütün uyumu gerçekten çok iyi kavrayıp bilmeniz lazım bununla ilgili.
İyi bir dövme sanatçısı olmak ne kadar zaman alır?
Ya istersen bir hafta, istersen 2 yıl, 1 yıl veya da 10 yıl. Bu sana kalmış bir şey. Bu işi sadece yapıyorum diye yaparsın. Gittiğin tek bir çizgi olur. Ya da kendimi geliştirmek istiyorum, daha iyisi olmak için uğraşıyorum dersin. Bunun için de araştırırsın, soruşturursun, fuarlara gidersin, takip edersin ve daha iyisi olmak için zaman harcarsın.
Ruhsatsız stüdyolar ve lisanssız dövmeciler sizin işinizi nasıl etkiliyor?
İşimizi tabii ki etkiliyor ama bir yandan da iyi oluyor. Neden diyeceksiniz? Cam işi yapan bir insan ne iş yapar? Kırılan camı gider tamir eder. Biz de böyle amatör, ruhsatsız ya da sizin tabirinizle merdiven altı dediğiniz dövme sanatçısı dediğiniz yerlerde yapılan işlemleri bizler toparlıyoruz. Bu açıdan iyi oluyor ve çok da güzel kazandırıyor valla.
Sadece parası için ya da sırf müşteri istedi diye beğenmediğin bir dövmeyi yaptın mı?
Gelen müşteri mesela ilk dövmesidir. İlk dövmesini genelde boyun bölgesi, daha böyle ön planda olabilecek yere, el üstü, bu tarz yerlere dövme yaptırmayı daha çok istiyorlar. İşte görünmesini istediği yerler. Ben de görünmeyecek bir yerlere bir yaptır. Önce bir bunu kaldırabilecek misin, taşıyabilecek misin bir ön şeyinde bulunuyorum. Çok ısrarcı olurlarsa açıkçası pek yapma taraftarı olmuyorum. Parası için aynı zamanda da 18 yaş altı yaşını doldurmamış kişilere kesinlikle dövme yapmıyorum. Ve son olarak çiftler, evliler dahi olsa genelde böyle isimler, baş harfleri falan bunları çok isteyerek istiyorlar. Yani yapın, yapın, yap buna bu dövmeyi diye böyle çok sıfırı tükettim, bana trilyon verse deseler gene yapmam yani o dövmeyi. Kesinlikle.
Dövme seansı sırasında hata yaparsan nasıl telafi ediyorsun?
Öyle bir hata yapma gibi bir lüksün yok asla. Yani gerçek bir dövme sanatçısıysan böyle bir hataya asla veremezsin. Ha, şayet olursa ki yanına ekleyebileceğin ufak tefek süslemelerle bir şekilde kamufle telafi edebilirsin.
Yaptırdığı dövmesi içine sinmeyen, pişman olan ya da işçiliğini beğenmeyenlere karşı ne yapıyorsun?
Kişi geliyor, ben bunu istiyorum diyor. Ben bir ön uyarıda bulunuyorum. Diyorum ki bu dövmenin yeri burası değil. Ya da bu bölgede estetik durmaz. Bu dövmeyi bence yaptırma deyip çok ısrarcı davrandıklarında artık başımın etini yediklerinde mecburen yaptığım dövmelerde bir uyarıda bulunuyorum. Bakın diyorum, bu dövmeyi yarın bir gün sen pişman olacaksın. Ve ondan sonra aradan zaman geçiyor ve bana söylüyor. Ya ben bunu dövmeyi burada beğenmedim. Yeri iyi olmadı, ufak oldu, büyük oldu gibisince şeylerle karşılaşabiliyoruz. Tabii burada da benim verebileceğim sadece tek bir cevap oluyor. Ben seni uyardım. Yani <laughs> çok fazla bir şey olmuyor <laughs> maalesef.
Dövmeler silinebiliyor mu? Nasıl bir teknoloji var bunun için?
Epilasyon lazerleri dediğimiz lazerlerle sanırım bu işlemler alınıyor. Bölgede yapılan dövmenin üzerine yapılan işlemden sonra bir yanık izi meydana geliyor. O yanık izi dövmeden daha kötü görünebiliyor.
Dövmeye karşı olanlardan çok tepki alıyor musun?
Yani öyle insanlar zaten pek stüdyonun kapısından girmiyorlar. Dışarıda denk geldiklerinde evet bu senin düşüncen deyip sadece konuyu pek fazla uzatmıyorum açıkçası.
Bu mesleğin güzellikleri ve zorlukları neler sana göre?
Güzel tarafı keyifli bir çalışma geldiğinde, keyif alarak yaptığın çalışmalar olduğunda keyifle yapıyorsun ve işin daha çok böyle aşık olarak böyle daha çok seve seve yapıyorsun. Yani en zor kısmı dediğim şey ise yapılan bir işleme baktığınızda evet işte bu dövme şu an bu saatte bitecek, şöyle olacak ve ben çok yorulacağım dediğiniz şey sadece bayağı oldukça yoruyor.
Dövmeciliğe ait mesleki hastalık var mı?
Uzağa görememek olmuş. Sürekli yakın çalışma teması içerisinde insanlarla sürekli yakın çalışıyorsun. Yani odak noktalı çalışıyorsun. İster istemez bir göz rahatsızlığı oluşuyor. Onun dışında oturduğunuz, sürekli oturarak çalıştığınız için bel rahatsızlıklarına da bazen sebebiyet verebiliyor. Ama en çok yoran tarafı dövme yapılan kısmı değil de herhalde insanlarla iletişim halindeki olan beyin yorgunluğu daha çok.
Bir dövmenin güzel olması için en önemli şey dövmecinin yeteneği mi, yapılan dövmenin tasarımı mı, yoksa kullanılan malzeme ve ekipman mı?
Ne kadar daha kaliteli malzemeyle çalışırsanız o kadar daha olumlu sonuçlar, daha hızlı ve pratik sonuçlar elde edebilirsiniz. Aynı zamanda da dövmecinin yeteneği de bunun içerisine girdikten sonra, yani sanatçının daha doğrusu yeteneği de işin içine girince hepsi bir arada oldukça güzel bir şey çıkacaktır muhakkak ortaya.
Dövmeciler dövme yaptırır mı? Yaptırırsa kime yaptırır?
Kendi kendilerine yapıyorlar dövmelerini. Yani kendi bulundukları arkadaşlıkları ortamında şeyleri yapıyorlar ama 2004 yılından beri bu sektörün içerisindeyim. O kadar çok fazla bir dövmem yok. Sadece omuzlarımda bir tane taşıdığım dövmem var. Bu kesin dövmeci. Üzerinde bir sürü dövmeler var. Bu adam kesin dövmeciliğinden böyle bir sıfat yaratmak istemedim. Herhalde kendimde istediğim dövmeleri başka insanlara yaptım ve öyle daha çok mutlu oldum.
Freelance veya ek iş olarak yapılabilir mi?
Yapan birçok arkadaşlarım da var. Hatta İstanbul'da bir bayan bir arkadaşım var. Mankenlik yapıyor. Aynı zamanda dövme sanatçılığıyla uğraşıyor.
Sen nasıl dövmeci olmaya karar verdin?
Küçüklüğümden beri resim yapıyordum diyeyim ben size. Sürekli boş bulduğum duvar, kağıt, nerede ne bulursam resim yapan bir insandım. Hatta okuldaki öğrenciler bile hep bana yüksek not alabilmek için bana gelip resimlerini yaptırırlardı. Büyüdükten sonra mahallede böyle dövmeli insanlar gördüm. Yani dövmeli abilerimiz, büyüklerimiz. İşte nerede yapılıyor, nasıl yapılıyor falan filan derken dedim ki ben bunu dedim herhalde şeye çevirebilirim yani bu şekilde bu sanatımı bu hale çevirebilirim diye bir düşünce içerisine girdim. Ve ilk amatör makinemi yanlış hatırlamıyorsam 99 ya da 2000 yılında temin etmiştim. Ki o zamanlar ki malzeme bulmak gibi böyle bir lüksünüz kesinlikle yok. Her şeyi kendiniz hazırlıyorsunuz. Ve o zamanlarda başlamıştım amatör olarak. Dedim ki güzel de yapıyorum aynı zamanda. Yani insanlar da <laughs> beğeniyor. Ki o zamanların şartları altında işte harmanlandık. Sonra günümüzdeyiz işte.
Bu şekilde dövme yapmaya devam ediyoruz.
Mesleğini seviyor musun?
Tabii mesleğime aşığım. Bir çalışma geliyor ve ben diyorum ki bunu yapmak için şu anda can atıyorum ya, kıpır kıpır şu an için falan falan dediğim gerçekten ciddi çalışmalar var. Ve inanır mısın gece uyumayıp böyle hatta modele bakıyorum, evet ya ben bunu yarın yapacağım dediğim modellerim oluyor. Ve ertesi gün o kadar sevinçli, o kadar mutluluk bir şekilde kendimi hazırlamış bir şekilde gidiyorum ki o iş yerine ve müşterinin kapıya içeri girmesiyle bütün böyle ışık aydın, evet ya birazdan başlayacağım bu dövme ve güzel bir çalışma çıkacak ortaya dediğim gerçekten güzel zamanlarım oldu tabii ki. Yani severek dedikleri mevzu diğer buysa evet severek yapıyorum bu işi.
Başlarım lan böyle işe dediğin bir olayı anlatır mısın bize?
Bir ara bir dövmede yıldız çılgınlığı vardı. Yıldız, herkes kendine yıldız dövmesi yaptırıyordu. Bir hafta süreç içerisinde inanır mısınız yaklaşık belki 30-35 tane falan yıldız dövmesi yaptım. Ve bunlar ayrı ayrı kişiler hesap edin. Ve hepsi sadece yıldız dövmesi. Ve ben de artık gına gelip böyle yeter dedim ya dedim, yıldız dövmesi yapmakla içim dışım yıldız oldu dediğim zamanlarım oldu. Evet, hatırlıyorum o zamanı.
Bu işi yapmak isteyen gençlere neler tavsiye edersin?
Malzemelerini iyi seçsinler. Yetenekleri olsa bile muhakkak bir resim kurslarına muhakkak gitmelerini tavsiye ediyorum. Son olarak güzel profesyonel bir dövmecinin yanında eğitimini alıp stüdyosunu açmasını tavsiye ediyorum.
Bu güzel sohbet için teşekkür ederiz Koray.
Ben teşekkür ederim.